Çevre mühendisleri yerine çevre görevlileri mi geliyor? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından çıkarılan yeni yönetmelikle sanayi tesislerindeki çevre denetimi, çevre mühendisleri yerine kısa sürede alınan belgelerle görevlendirilecek kişilere devrediliyor. Resmi gazetede yayımlanarak yasalaşan yönetmelik, çevre mühendisi yerine çevre görevlisi kavramını getiriyor. Bu değişiklikle çevre yönetim birimi, çevre danışmanlık firmaları gibi kurumlarda çevre mühendisi çalışması zorunluluğu olmayacak. Çevre mühendislerine bakanlık tarafından yapılacak olan sınav sonucunda başarılı olma şartı da getiriliyor. Yönetmeliğin çevre görevlisi olma şartlarının sıralandığı 6. maddesine göre üniversitelerin fen, fen edebiyat fakültelerinin fizik, kimya, biyoloji, biyokimya, jeoloji bölümlerinden veya veteriner fakültelerinden mezun olanlar da sınavda başarılı olduğu müddetçe çevre görevlisi olabilecek.
Evet değerli izleyenler, az önce söylediğim gibi telefon hattımızda Çevre Mühendisleri Odası Başkanı Baran Bozoğlu var. Baran Bey hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
Hoş bulduk Utku Bey.
Evet, hemen bu yönetmelik değişikliğiyle ilgili görüşlerinizi almaya geçelim. Öncelikle çevre mühendislerini temsil eden bir meslek odası olarak soralım size, çevre mühendisleri bu yönetmelik değişikliğiyle ilgili ne düşünüyor?
Utku Bey, öncelikle ben gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü çevre mühendislerinin sorunlarına sahip çıkıyorsunuz ve aynı zamanda bu sorun tabii ki Türkiye'nin çevre problemleriyle de bağlantılı ve her defasında gerçekten sağlıklı bir şekilde sorunları dile getiriyorsunuz ve gerçekten biz de çok mutlu oluyoruz bu konuda. Çünkü çözüm odaklı bir yaklaşımınız var. Bugün de gerçekten en çok yaşadığımız problemlerden bir tanesi çevre görevlisi sorunuyla karşı karşıyayız. 21 Kasım gecesi saat biliyorsunuz resmi gazete gece saatlerinde yayınlanıyor. Gece saat 1.30'da yayınlanan resmi gazeteyle hepimiz mesleğimizi kaybetme korkusuyla karşı karşıya kaldık. Yayınlanan yönetmelikle beraber biraz önce sizin VTR'nizde gösterdiğiniz gibi çevre mühendislerinin yaptıkları bütün işler diğer bütün mühendislik dallarına ve fizik, kimya, biyoloji bölümünden hatta ve hatta veteriner fakültelerinden mezun kişilere devredilmesinin önü açılmış oldu bu yönetmelikle beraber. Çevre mühendisleri aldıkları 4 yıllık eğitim yok sayıldı. Biliyorsunuz bizler çevre sorunlarını çözmek adına, bunları önlemek adına oluşturulmuş bir meslek grubuyuz. Tarihimiz bizim insanlığın doğuş tarihine kadar gider çevre mühendisliği mesleği. Suyun taşınmasından arıtılmasına kadar, yaşanan çevre sorunlarının yarattığı çevre sorunlarının etkileriyle beraber halk sağlığında yaşanan problemlerin çözümüne kadar çevre mühendisliği disiplini, mesleği, lisans eğitimi uygulanmıştır dünya tarihinde ve ülkemiz tarihinde. Çevre mühendisliği bölümleri de 70'lerin sonlarında ülkemizde kurulmuştur. Şu anda 60'a yakın çevre mühendisliği bölümü ülkemizde var şu halihazırda.
Yenileri de kurulmaya devam ediyor. Çevre mühendisleri aldıkları eğitimle beraber dediğim gibi çevre sorunlarının çözümü odaklı çalışma yürüten teknik bir meslek grubu, mühendislik nosyonu olan bir meslek grubu. 4 yıllık eğitimi içerisinde çevre mühendisleri fizik, kimya, biyoloji derslerinin yanında, temel mühendislik derslerinin yanında mikrobiyoloji, çevre kimyası gibi, hava kirliliği gibi, atık su arıtma tesislerinin projelendirmesi uygulanması gibi birçok çevre sorununu çözmeye odaklı eğitimleri alırlar ve sınavlara girerler. Ardından da üniversitelerden mezun olurken de çevre mühendisi diplomasıyla mezun olurlar. Çıkartılan bu yönetmelikle beraber çevre mühendislerinin aldıkları bütün eğitimler yok sayılmış ve diğer bütün meslek gruplarına çevre mühendislerinin aldıkları 4 yıllık eğitim henüz içeriğinin ne olacağı belli olmayan bir biçimde bir haftalık belki de 2 haftalık eğitimlerle meslek gruplarına verilip ardından yapılacak sınavda bu belgeyi alacaklar ve çevre mühendislerinin halihazırda yaptıkları işi yapma konusunda yetkilendirilecekler. Ne yazık ki bu sorun birçok meslek alanında yaşanıyor. Çünkü yaratılan algı şu, kendilerince bir istihdam politikası geliştirmeye çalışıyorlar ama bunun yansıması özellikle çevre alanında, yani teknik bir alanda, yani halk sağlığını doğrudan ilgilendiren, geniş insan kitlelerini doğrudan ilgilendiren, geniş coğrafyaları doğrudan ilgilendiren bir meslek grubunun siz sorunlara dair çözüm üretmesi gereken bir meslek grubunun yetkisini bütün meslek dallarına bilim dışı bir eğitim ve sınavla vermeye başlarsınız eğer çevre sorunlarını çözemez noktaya gelirsiniz. Kaldı ki 2011 yılında Haziran ayında kurulan bu Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın zaten 2,5 yıllık çalışma hayatında çevre sorunlarını çözmeye yönelik herhangi bir çalışma yapmaması ve yönetmelikler bazında yaptığı çalışmalarda da yine sorunları çözme odaklı bir yaklaşım sağlamadığını hepimiz görüyoruz. Ne gariptir ki sanki Çevre Bakanlığı hiçbir problem yokmuş, Türkiye'de atık sorunu sanki çözülmüş, atık envanteri çıkartılmış, Gaziemir'deki bütün atıklar ortadan kaldırılmış, nükleer atıklara dair çözüm üretebilmiş, Ergene Havzası'ndaki çevre sorunlarını çözebilmiş, Sapanca Gölü'ndeki 60 metrelik su kaybını engelleyebilmiş gibi bunların hepsini çözmüş de çevre mühendislerinin mesleğini eline alma noktasına gelmiş bir psikoloji yaratmaya çalışıyor. Türkiye'deki çevre sorunlarını çözmeden, bunlara dair politika üretmeden bütün işi gücü bırakıp çevre mühendislerinin haklarını alma noktasına bir çalışma yapıldığını biz bu yönetmelikle beraber görüyoruz. Öte yandan şunu da vurgulamak lazım aslında Utku Bey. Bu sadece bir mesleki tartışma değildir biz diye açıkça söylüyoruz. Çünkü yönetmeliğin 5. maddesinin 8. bendinde çok açık bir şekilde fabrikaları, tesislere, yani çevreyi kirleten bütün yapılara çevre ve çevre izni konusunda muafiyetin önü açılmış durumda ne yazık ki bu yönetmelikle beraber. Şöyle söyleyebiliriz. Geçen ibarede şunu açıkça söylüyor. Yetkili makamlar tarafından çevre iznine tabi olsa bile yetkili makamlar tarafından verilecek bir görüşle fabrikalar, örneğin termik santraller, güncel örnek olarak vermek gerekirse HES projeleri veya diğer bütün tesislere dair aklınıza gelecek bütün çevresel kirliliği olan tesislere dair yetkili makamların bu tesislerin çevre izninden muaf tutulması uygundur yazısı yazması sonrasında bu tesislerin çevresel izne tabi olmayacağını ne yazık ki bu yönetmelikle beraber görmüş oluyoruz. Yani bunun diğer bir anlamı şudur: çevreyi kirleten tesislere il müdürlüklerinde ya da bakanlıkta çeşitli siyasal ilişkili olan insanlar veya çeşitli doğrudan bağlantısı olan insanlar, bu bağları siz zaten daha iyi teşhir edeceksinizdir diye düşünüyorum. Bağlantısı olan insanlar sayesinde yetkili makamın belirlediği herhangi bir teknik öngörü de olmadan bu tesislere izin verilmesi, yani çevre izninden muaf tutulmasının önü açılmış olacak bu yönetmelikle beraber. Yürürlüğe girmiş bunda durumda zaten. Öte yandan şunu da söylemek lazım. Yine sizin de girişte anlattığınız gibi bu sistem şöyle çalışan bir sistem aslında. Fabrikalar var, kirleten fabrikalar, bakanlık var ve çevre danışmanlık firmaları var. Çevre danışmanlık firmaları en kaba tabiriyle bakanlıkla fabrika arasındaki teknik iletişimi kuran ve fabrikadan çıkan atıkları, atık suyu, hava kirliliğini, gaz emisyonları çözme noktasında danışmanlık hizmeti veren ve bu konudaki teknik çalışmaları, raporları hazırlayan, ölçümlerin yapılmasını sağlayan, iş tetkik yapan fabrikanın içerisinde danışmanlık firmaları. Böyle bir görev tanımı var ve çevre yönetimi olarak tanımlanıyor. Doğrudan çevre mühendisliğinin alanıyla bağlantılı. Ve bu danışmanlık firmalarında artık çevre mühendisi çalışma zorunluluğu ne yazık ki kaldırılmış durumda bu yönetmelikle beraber. Yani bakanlık sorunları çözmemekle beraber, yönetmelikleri ileriye taşımamakla beraber bugün İsveç'te bütün atıklarını, çöp atıklarının tamamının neredeyse %96'sını arıttıklarını ve bundan enerji elde ettiklerini çok iyi biliyoruz. Norveç'ten atık satın almaya çalıştıklarını biliyoruz. 21. yüzyılda böyle ileri bir teknoloji gitmişlerken biz Türkiye'de bu sorunların daha da kronikleşmesini sağlayan bir Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ne yazık ki karşı karşıyayız. Yani sorun çözmekten ziyade sorun yaratma üzerine kurulmuş bir yapıyı görüyoruz. Öte yandan şu da var, çok ilginçtir. Çevre Şehircilik Bakanlığı özellikle son dönemde çıkarttıkları yönetmeliklerle beraber bakanlığın içerisindeki kendi personellerinin de özel sektöre çıktıklarında daha rahat çalışabilmesi için bir takım imkanlar da sunmaya başladılar ilginç bir şekilde. Bu yönetmelikle beraber çevre mühendislerine sınavla ve eğitim şartıyla belgeyi verecekler. Diğer meslek dallarına da sınav ve eğitim şartıyla verecekler. Fakat kendilerine bakanlıkta teknik birimlerde çalışan herhangi bir meslek grubu, örneğin şehir plancısı, mimar, kamu yönetimi mezunu, iktisat fakültesi mezunu, açık öğretim fakültesi mezunları da bakanlık 4 yıl çalışmışsa eğer herhangi bir ücret vermeden, herhangi bir sınava tabi olmadan da çevre görevlisi belgesi alabilecekler. Yani bu yönetmenin neresinden tutarsanız elinizde kalmış durumda ve şu anda Türkiye'de çevre mühendisliği öğrencileri yaklaşık 2500'e yakın insan mezun oluyor üniversitelerden her yıl ve kontenjanlar gittikçe artıyor. Bu arkadaşlarımız, çevre mühendisliği öğrencileri şu an ciddi şekilde tedirginler. Çünkü Haziran ayında mezun olduklarında ciddi bir işsizlikle karşı karşıya kalma durumuna gelecekler. Çünkü aldıkları eğitim, ellerindeki diploma bu işi yapmaya ne yazık ki yetmeyecek. Diğer meslek grupları, biz tabii kimsenin mesleğine, diğer meslek gruplarının çalışma alanlarını kötülemiyoruz. Herkes kendi mesleğini yapsın istiyoruz. Bu ülkede nasıl bir inşaat görevlisi yoksa, nasıl bir elektrik görevlisi yoksa, nasıl bir makine görevlisi yoksa çevre görevlisi kavramının da olmasını doğru bulmuyoruz. Çünkü halk sağlığı için, sorunları çözmek için çevre mühendisleri zaten yeterli sayıdadır, yeterli teknik birikime sahiptir ve bu ülkenin üniversitelerinden mezun olmuş, bu ülkede çalışan insanlardır. Şimdi yeni mezun olacak insanlar, arkadaşlarımız, öğrenciler zaten kredi borçlarıyla, öğrenim kredisi borçlarıyla aldıkları yaşamlarını sürdürmek için çeşitli kredilerle, borçlanmayla zaten üniversiteni okuyorlar. Aileleri onlardan mezun olduktan sonra bir iş hayatı bekliyor. Mezun olduktan sonra arkadaşlara bakanlık çağıracak, yetkin olmadıkları, bilimsel bir şekilde hazırlanmayan bir takım sınavlara tabi tutulmaya başlayacaklar. Ve bu da gerçekten bütün çevre mühendisliği bölümündeki öğrencileri kızdırmış durumda. Biz şu an Çevre Mühendisleri Odası olarak bu taslak yaklaşık 1,5 yıl önce çıkmıştı. O taslak çıktığı günden beri bakanlıkla 27 defa görüşme yapmışız Utku Bey. Meclisteki toplantılara katılmışız. Bütün meclisteki grup başkan vekillerini herhangi bir siyasi parti ayrımı yapmadan ziyaret ettik. Çevre kanunundan çevre görevlisi ibaresinin kaldırılmasını ve çevre mühendisinin yazılmasının bu ülke için çevre sorunlarının çözülmesi adına büyük bir adım olacağını anlatmaya çalıştık. Ama gelin görün ki bakanlık ve uygulanan yeni politikada görüş isteniyor, görüşler bizim tarafımıza iletiliyor ama bu görüşler kesinlikle ve kesinlikle kayda alınmıyor. Kendi istekleri gibi tekrar yayınlıyorlar. Bu arada demokrasi diyorlar, katılımcı anlayış diyorlar. Ne yazık ki bu zamana kadar yönetmeliklere teknik bilimsel bilgi birikimimizle, akademisyenlerle, öğrenci arkadaşlarımızla, meslektaşlarımızla fikir üretmemize rağmen, iletmemize rağmen kulaklarını hep tıkadılar. Bu yönetmelik de bunun yansımasıdır aslında. Ve çevre mühendisleri <clears throat> şu anda ciddi bir tedirginlikle karşı karşıyadır. Oda olarak dediğim gibi bir takım görüşmeler yaptık. Bakanlıkla da tekrar görüşmelere devam ediyoruz. Ama herhangi bir çözüm üretilmezse 20 Ocak'a kadar süremiz var. 20 Ocak tarihinde oda olarak davamızı açacağız ve bu yönetmeliği iptal ettireceğiz. Çünkü elimiz çok güçlü. Niye güçlü Utku Bey? Size çok ciddi bir çelişkiyi, bakanlığın düştüğü aciz durumu da ortaya koymak istiyorum. Bunu da paylaşmak istiyorum sizinle. Çünkü bu yönetmelik ilk çıktığı zamanlarda çevre mühendisliğine daha ciddi haklar tanınıyordu ve meslek dalları 17 tane meslek dalına daraltılmıştı. Bu yönetmeliğe iki tane kurum dava açtı Çevre Şehircilik Bakanlığı. Bir tanesi Meteoroloji Mühendisleri Odası, diğeri Kimyagerler Derneği. Ve dediler ki bu kurumlar, biz de bu çevre görevlisi belgesini sınavsız, eğitimsiz almak istiyoruz dediler. Bir önceki yönetmeliğe dava açacağız. Bakanlık da davayı kazandı. İlk defa Türkiye tarihinde Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın kazandığı bir dava Çevre Mühendisleri Odası'nın işine yaradı. Ve o davanın metinleri şu an bizim elimizde. Çevre Şehircilik Bakanlığı bu davalara karşı kendisini savunurken şu cümleleri kullanmış. Şu an bizzat elimizde ve tetkik hakimlerinde kararları var. Çevre mühendisleri aldıkları eğitim gereği, lisans eğitimi gereği çevre görevlisi belgesini herhangi bir sınava ve eğitime tabi olmadan tek başlarına yapabilecek lisans eğitimine ve birikime sahiptir diye Çevre Şehircilik Bakanlığı kendisini savunurken bizzat bu davalarda yazmış durumda. Ve tetkik hakiminde mahkeme hakiminde verdiği kararlarda çevre mühendisleri bu danışmanlık firmalarında başat grup olarak 3'te 2 oranında mutlaka istihdam edilmesi gerekir ve çevre mühendisliğine sınav şartı ve eğitim şartı konulmaması gerekir. Diğer meslek dalları da daraltılması gerekir. Halk sağlığı için, çevre kirliliği için bu bir şarttır diye net bir şekilde yazmışlar. Biz bunları bakanlığa göndermemize rağmen her zamanki tavır yine devam etti ve ne yazık ki yine hukuku aldırmayıp nasılsa uzun sürüyor mahkemeler yaklaşımıyla yine bu hukuku göz ardı edip, verilen kararları göz ardı edip yine yönetmeliği çıkarttılar. Yani yine mahkemelerde yine bu yönetmeliklerle uğraşmaya devam edeceğiz gibi görünüyor ne yazık ki.
Evet, Baran Bey, 1,5 yıl önce ortaya çıkan bir yönetmelikti, 1,5 yıldır mücadele ediyorsunuz dediniz.
Taslak olarak çıkmıştı. 1,5 yıldır taslağa dair görüş veriyoruz ve yanlış olduğunu dile getirmemize rağmen dinlemeden bu şekilde çıkarttılar.
Taslak, evet. Evet, ama şöyle de bir tarih verdiniz, 20 Ocak. Bu 20 Ocak neyin tarihidir? Ne için bu sürenin dolmasını bekliyorsunuz?
Şöyle 21 Kasım tarihinde yönetmelik yayınlandı.
Hı hı.
Biliyorsunuz 60 gün içerisinde dava hakkımız var Çevre Mühendisleri Odası olarak. Biz bu zamana kadar şöyle bir politika izledik. Bakanlığa, yani kamu kurumlarına şunu göstermek adına. Bakın bizim derdimiz kavga etmek, mahkeme koridorlarında, mahkeme salonlarında bakanlıkla teknik tartışmalara girmek değil. Biz oturup masa başında aklın, bilimin, emeğin öncülüğünde sorunları çözebiliriz diye hep söyledik. Şu anda bakanlıkla yaptığımız görüşmelerde şunu söylüyoruz. Bakın bizim derdimiz dava açmak, süreci kilitlemek değil. Gelin bu yönetmeliği, bu hatalı yaklaşımdan vazgeçin diye süre tutuyoruz kendilerine. Bunları ilettik ve kendilerinden bir dönüş bekliyoruz.
Peki,
Dönüş olmadığı takdirde biz bu davamızı açacağız ve çok kısa sürede iptal edileceğini umut ediyoruz. Çünkü aklın yolu bir, çıkartılan bu yönetmelikle Türkiye'nin çevre sorunları kronikleşecek ve çevre mühendisleri gibi teknik birikimi olan, çevre sorunlarını çözmek adına teknik bilgi birikimi olan bir meslek grubu da yok sayılacak. Buna karşı da herkesin aklı selim hareket edip çözüm üretmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Biz buna karşı belki görmüşsünüzdür Twitter'da Çevre Görevlisi Değil Çevre Mühendisi hashtag'i başlattık.
evet.
Üniversitelerde toplantılar yapıyoruz. Hafta sonu bölüm başkanlarını davet ettik. Türkiye'deki çevre mühendisi bölüm başkanlarını davet ettik. Çok çok yoğun bir katılım oldu ve hocalarımız, değerli akademisyenler bu yönetmeliğe karşı açık bir tavır izlediler. Bakanlığa, Cumhurbaşkanlığına ve Başbakanlığına da bu yönetmeliğin hatalarını aktaran bir rapor hazırlanmaya başlandı. Bu da onların imzalarıyla beraber gönderilecek. Çevre danışmanlık firmaları çok ciddi şekilde mağdur bu yönetmelikle beraber. Yani sadece çevre mühendisleri değil, toplumun birçok kesimi, birçok alan bu süreçte mağdur. Onlar da bir toplantı gerçekleştirdik. Yüzlerce çevre danışmanlık firması katıldı, tepkilerini dile getirdiler. Öğrenciler çok tepkili ve bu yönetmeliği gerçekten durdurulması, çevre sorunlarını çözme odaklı bir yaklaşım izlenmesi ve artık bakanlığın yarattığı bu çevre kirliliğine karşı muafiyetlerden vazgeçmesi gerekiyor. Çünkü bu muafiyetlerden vazgeçilmediği sürece ülkemizi gerçekten ciddi çevre problemleri tıpkı Gaziemir'de olduğu gibi karşı karşıya kalacak ve sorunlar gittikçe büyümeye devam edecek gibi görünüyor.
Peki Baran Bey, son olarak yani çevre mühendislerinin beklediği, istediği şey nedir? Yönetmelik değişikliğinin tümüyle iptali mi yoksa farklı yönde bir değişiklik yapılması mı?
Aslında olması gereken şey şudur Utku Bey. 2004 yılında yine bu hükümet tarafından değiştirilen Çevre Kanunu'nda çevre görevlisi gibi ne olduğu belirli olmayan, içi doldurulamayan garip bir kavram konuldu Çevre Kanunu'na. Çevre Kanunu'nda bu ibare olduğu için yönetmelik yayınlanıyor. Şimdi bu işin kökten çözülmesi için Çevre Kanunu'nun bir kere zaten kirleten öder mantığıyla kurulan çevre sorunlarını çözmekten uzak bu kanunun zaten değiştirilmesi gerekiyor. Değiştirilirken de bu kanunun içerisinde çevre mühendisi kavramının çevre görevlisi yerine mutlaka konulması gerekiyor. Bu bizim sorunların çözüm noktasında en temel hakkımız, aldığımız eğitimden doğru ve sorunları çözmek üzerine. Ve diğer bir yaklaşımda eğer kanun tabii ki bir süreç oluşturma sürecinde ama ilk aşamada kanun değiştirme sürecinde zaman kaybetmemek, ülkenin sorunlarıyla karşı karşıya kalmamak adına, bu problemleri ilerletmemek adına yönetmeliği bir an önce değiştirip çevre görevlisinin çevre mühendisleri olduğunu ve bu meslek grubu dışında, çevre mühendisleri dışında bu işin yapılmaması gerektiği açık bir şekilde yazılması gerekiyor. Aksi halde sürekli kendi mesleki alanımızda bir takım tacizler devam edecek ve bu işin ehli olmayan insanlara, belgesini kiralayan insanlara bu işler yaptırılacak ve niteliksiz bir süreç olacak çevre sorunlarının çözüm noktasında. O yüzden temel beklentimiz özetle çevre kanununun mutlaka değiştirilmesi ve kamu yararı gözeten bir hale getirilmesi ve çevre görevlisi ibaresinin kaldırılıp çevre mühendisinin konması. Diğer bir beklentimiz de yönetmeliğin bir an önce durdurulması ve buradaki çevre izin muafiyetinin kaldırılarak çevre mühendislerinin bu işin tek başına yapmalarında önünün açılması gerekiyor. Aksi halde dediğim gibi sorunlar yumağıyla karşı karşıya kalacağız.
Pekala Baran Bey, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeniz için. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim dile getirdiğiniz için. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Çevre Mühendisleri Odası Başkanı Baran Bozoğlu değerlendirdi. Yapılan son yönetmelik değişikliğiyle birlikte çevre mühendislerinin yerine çevre mühendislerinin işini yapabilen bir çevre görevlisi tanımlaması getirilmesine karşı verdikleri mücadeleyi ve taleplerini aktardı. Yeşil Bülten devam ediyor.